Yardım et. Hadi yardım et. Şöyle.
Arda bana da yap, bana da yap. Sıkıştım yap.
Ona da Arda Sinem'e de. Hadi. Sinem, Arda hadi. Sinem halaya da yap.
Video çekiyorum.
Allah belanı versin.
Arda hadi. Sıkıştım yap. Arda sıkıştım yap. Kışkım. <laughs> Ha, öpücük at.
Ninem. Ninem.
Neşe de Arda.
Ninem.
Arda. Neşe de.
Dibo.
Neşe de, Neşe.
Dibo. Dibo.
Neşe de. Hadi ama bak abla de Neşe de. Neşe de.
Dibo.
Neşe de.
Dibo.
Ay ne kadar uyusun ya. Neşe de Neşe.
Dibo. He?
Bakayım hadi Ömer. Duymuyorum. Bağır biraz. Ömer. Söyle. Ömer de.
Mama.
Ömer de.
Mama.
Ay Neşe. Neşe. Duymuyorum ki, biraz sesle konuş. Neşe de bağır. Bağır hadi. Neşe. Neşe. Söyle Osman de. Ne duymadım.
Ne?
Osman de.
Uça.
Osman.
Uça.
<laughs> Büşra. Büşra.
Uça.
<laughs> Tamam.